Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapalım?
Diyemeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Takı alışverişi yapıyoruz arkadaşlar.
Baba.
Öykü'ye bir sürü baştan aşağı takılar alacağız ve bunu sizlerle birlikte yapmak istedik. Hazırsanız videomuz başlasın mı? Haydi videomuz.
Anne. Peki bak bu gökkuşağı ayıcık mı? Hayır. Hepsini
Hepsini alacakmışız, yandık biz. Tutar mısın? Şuraya atacağım.
Okay.
Bundan da al, bundan da al.
alacağım.
Bu arada bunların birazını çıkaracağız.
Çıkaracak mısın bir tanesini?
Öyle bir şey demedim.
Ya duydum.
Takıcıya tam TL verdik. AVM'ye geldik. Şimdi takıcı bulmamız lazım.
Anne tren.
Tren mi? Takıdan sonra trene de istersen bineriz. Önce takı alışverişimizi yapalım. Nerede takıcı? Bul bakalım. Bir de takıcı yokmuş AVM'de.
Bebek yok.
Aldırdı bile ama gerçekten çok güzel bir kulaklık var. Takıcıya geldik. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Tak bakalım bunu. Gel. Sanki yeni yıla özel yapılmış gibi. Bir taksana. Dön bir göreyim, bir aynaya bakalım.
Ya.
Çok tatlı oldu. Bence bunu alabiliriz istersen.
5 minutes later.
Bakayım ne beğendin?
Bakın.
Biz ne bulduk? Lastik tokalar bulduk arkadaşlar. Böyle çok güzel. Şunu alalım bence daha çok böyle. Okulda bunu takarsın.
Hayır hayır, hepsini al.
Hepsini alacakmışız. Yandık biz. Bu arada sana çok güzel bir toka buldum. Gel. Arkadaşlar yanıma çok tatlı takipçilerim geldi. Söylemek istediğiniz bir şey var mı YouTube'a? Öpüyorum sizi. Görüşürüz.
Anne.
Ne buldun? Bir sürü şey almış bu kız var ya, ben 2 dakika takipçilerimizle konuşurken bir sürü toka beğenmiş.
Bibi.
Yıldızlı Elsa'lı. Aa bu çok güzel. Bir dakika hepsine bakmak istiyorum. Böyle bir şey var. Güzel mi sizce?
Anne. Müzik.
Bence bir tane sepet falan alalım Öykü.
Hayır.
Bence sepet alalım, gelin.
Anne.
Ne buldun? Böyle bir şey getirdi yine. Kutu aldık böyle bir tane. Bir sürü Elsa'lı toka aldı. Bu kızın bu Elsa sevgisi ne olacak ya? Başka ne beğenelim? Bak gel sana asıl bak alması gereken tokalar şunlar. Öykünün saçlarını hep şemsiye yapıyoruz. Böyle siyah beyaz alalım mı?
Anne.
Hiç siyahı yok.
Ya kendi kendine.
Bunu aldı. Sen bunu takamazsın. Bunu Öykü takabilir mi?
Hayır anne.
Tamam aldım. Aldım ama takamayacaksın. Benim olur o da. Sana bunlardan
Bilezik. Hayır.
hani bilezik?
Orada.
Kolye onlar çok güzel. Gel bakalım.
Anne.
Dur dur dur.
Anne neye?
Gel kucağıma. Yere koyayım.
Bu.
Yere koy diyor ki kucağıma gelecek. Öyle seçecek. Seç bakayım kolye. Öykünün zevkine bakıyoruz.
Buradaki ya.
Açık pembe. Tamam dur alayım ben. Bu arada çok güzel bir kolye beğendim.
Bir tane daha.
Şimdi bence bir tane bileklik.
Bir tane daha.
Aynısından almayalım. Evet şunlar güzel.
Hayır şu altı.
Hangisini alalım?
Şu sayı.
Sarı. Bu mu?
Mor ortadaki bu ortaya.
Bu mu? Tamam.
Hayır o değil. O değil.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Bir de bunu aldık.
Evet.
Bence bileklik de alalım. Öykü'ye bileklik de alalım. Bileklik takmıyor hiç.
Alacağım.
Aa, Ateş ve Su. Bunu alalım mı? Ben bunun filmini izlemiştim.
Bakayım.
Çok güzel bir animasyon filmiydi.
Ver bakayım.
Kesinlikle izlemediyseniz izleyin. Bence bunu alalım. Birini sen tak, birini ben.
Hangisi?
Kırmızı senin olur, siyah benim olur.
Ha, alacağım.
Tamam, aldık. Oley, beğendi. Şimdi başka ne alalım? Bu arada çok pahalı tutacak.
Güzel güzel takılar burada.
Çok şey aldı. Bakar mısınız? Bence bebek tokası al ama bunları sen takamazsın.
Bak kelebek.
Ama senin takamayacağın tokalar.
Ama kelebek o.
Bak ne buldum. Bak sana böyle lastik tokalar almamız lazım.
Aa evet bunu.
Bundan da al, bundan da al. Bunlardan bir sürü alabilirsin. Çünkü saçlarını sürekli böyle kelebek yapıyoruz ya arkadaşlar. Şemsiye yapıyoruz. Bu arada bunların birazını çıkaracağız. Çok gereksiz şeyler aldı yani. Taş.
Duydum.
Ne duydun? Kendine taş bak.
Duydum.
Taş bak.
Ya durdum anne.
Ne duydun?
Çıkaracak mısın bir tanesini?
Öyle bir şey demedim.
Ya duydum.
Nasıl kanıtlayacaksın bunu?
Duydum işte.
Bir şey söyleyeceğim. Neneye bir tane taç hediye alalım mı? Hadi gel nenemize taç verelim.
Hayır. Duydum işte.
Tamam, çıkarmayacağım. Söz. Söz. Söz, tamam. Çıkarırsam var ya beni mahvedecek.
Şaka.
Bakayım. Çok tatlı oldun Öykü.
Bunu da alacağım ya.
Ben de takacağım. Ben de takayım, dur.
Bunu alacağım.
Nasıl oldu? Kendimi görmem lazım.
O şapkayı alacağım.
Bana da yakıştı bence. Bunu alırsak beraber takarız, olur mu? Krem rengi de var, onu da deneyeceğim. Bir dakika. Sizce hangisi daha güzel? Ama bunlar dökülüyor. O kadar çok şey aldık ki. Elimden düşüyor artık. Şunu da bir deneyeyim. Bu çok güzelmiş. Bunu alsak mı? Öykü hangi rengini alalım? Gel bak.
Mickey Mouse mu gökkuşağı ayıcık mı?
Ne alsak arkadaşlar, siz yorumlara yazın.
Pikachu alacağım.
Biz takı alıyorduk, bu kız gitti bunlardan seçiyor. Ama öyle yere atma. Yere atma bak, yere bıraktın.
Pikachu. Pikachu. Pikachu.
Sen onu dene, ben bunları kaldırayım.
Pikachu alacağım.
Almadıklarını da buraya bırakıyor.
Pikachu alacağım.
Bunları nereye atacağız? Dene bakalım. Dene.
Pikachu.
Dene.
Ya. Ya.
Göster arkadaşlara.
Ne oluyor böyle?
Bu arada çok tatlı oldu. Bunu hani biz takı alacaktık. Bunlar da elimde kaldı. Koyamadım yere. Durun. Tutar mısınız? Şuraya atacağım.
Çanta. Sakı için çanta.
Hani?
Sakı için çanta.
Toku için çanta, gelin takılarımızı koymamız için ama güzel bir çanta beğenelim. Nereden buldun? Ben de bakayım.
Hayır. Bende bunlar var zaten.
Başka yok mu modeli seçebileceğimiz?
Evet.
Sadece bunlar mı var?
Evet.
Bakalım başka vardır.
Yok.
Neden?
Yok.
Bir tane bu var. Bunu alıyor muyuz? Takılarımızı koyarız. Bunu alalım. Takıların hepsini bunun içine koyarız. Hadi beğenelim.
Hayır.
Kalem almayacağız. Takı alacağız. Bir şey soracağım. Niye hep ben bu kızı alıyorum ki? Bir tane de kendime bileklik alayım. Gelin.
Anne, anne bak. Yapıştırma.
Öykü bana da bunu alsana.
Bir tane alayım şundan anne.
Bu olur, bu olur. Bana da bir tane seçer misin?
Anne kalem ve var.
Bir tane alayım şunu. Böyle bir kalem. Kalem olduğuna emin miyiz bunun Öykü? Bunun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Bence bunlar kalem değil. O ne? Bant mı?
Ama bir bu yapıştırma.
Tamam ver. Onları da koyalım.
Ben bir tane yapıştırayım elime.
Hayır, o şu an ödemeden yapamayız. Başka şeyler bakalım hadi. Gel bana da takı bakalım.
Ay çok güzel bu çiçekliler, gelin. Bunu ben kendime alacağım. Ne kadarmış? 45 TL'ymiş ve şöyle bir şey aşırı güzel. Ben bunu kendime alacağım.
Anne bak.
Bir tane de kolye.
Anne bak.
Ay desenli mi? Bu da çok güzel bir çanta. Bu kız kendine çok güzel çantalar buluyor. Bana göre neden yok? Hep çocuklara göre var. Şunu mu alayım, şunu mu? Bak bu ayı mı alayım sizce? Sarı mı alayım, bunu mu alayım ya da? İkisinden birini seçin hemen. Bence bu renk. Gri alacağım kendime. Küpe küpe küpe. Bana küpe, bana küpe, bana küpe. Hangisini alayım? Öykü bana küpe seç gel.
Hangisini alayım anne?
O kadar çok şey almayacağız.
Atayım.
Alabilir miyim diye sor önce ya. Hangisini alayım diyor direkt. Ne yapacaksın bunları?
Hangisini?
50 TL bunlar.
Hangisini?
Hangisini alayım diyor. Kesinlikle almak zorundaymışım arkadaşlar. Hangisini alalım? Bence flamingo.
Bence bu.
Bence flamingo.
Hayır.
Başka bana dedim.
Aa!
Ha bende mi kalsın? Sinirli ya, yemin ederim manyak ya. Bu her şey bağırıyor bana.
Bu taçta döneceğim anne.
Bakayım bir dakika, şunları buraya koyayım.
Neneme taç.
Elim doldu gerçekten.
Neneme taç. Bu da bana.
Bunu neneye alıyormuşuz. Bu da Öykü'yeymiş.
Bu da bana.
Bir ben bakabilir miyim? Anneme ben seçeyim. Annemin zevkini ben daha iyi biliyorum. Gelin daha sade şeyler seviyor. Ben anneme bu taşlı taşlı yerine bunu alırsam daha çok mutlu olur.
Anne. Anne.
Bunu alacağım.
Anne.
Bu ne? Bu kadar anahtarla ne yapacağız? Ne yapacağız bu kadar anahtarla? Ben yerinde olsaydım, hayır bu civcivden bizim var.
Çık.
Ben yerinde olsam bunu alırdım. Ben kesinlikle bunu alırdım.
Aa.
Ama çok güzel.
Değil mi?
Ben bu küçükleri sevmiyorum. Böyle peluşları daha çok seviyorum.
Aldık zaten.
Öyküyle şu peluşlar konusunda anlaşamıyoruz. Ben peluş delisiyim. O hep böyle şeyler beğeniyor.
Aa!
Tamam al. Ama o elimde zaten aldım. Bak köpek burada. Bıraktın mı sandın?
Koy koy.
Bak burada.
Hadi koy o zaman.
Hayır, iki tane köpek alamam.
Hepsini yiyorum.
Hepsini alacağız. Tamam, bırakamıyorum arkadaşlar. Bıraktırmıyor. Bırak.
Ya duyuyorum.
Duyuyor. <laughs> Duyuyor arkadaşlar, bırakamıyorum. Hepsini alıyoruz. Tamam, o zaman hiç elemiyoruz. Hepsini alıyoruz. Hepsini alıyoruz. Hepsini alıyoruz. Tamam mı? Yandım ben bu kıza gerçekten.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar buradan çıktık. Buradaki takıcıya tam 380 TL verdik. Böyle kocaman takılar aldık. Öykü'ye bir sürü kolyeler aldık falan. Şimdi ikinci takıcıya gideceğiz. Orada daha çok ağırlıklı bana alsak mı? Orada bana alalım. Hadi gidelim ikinci takıcıya. Orada da bir şeyler beğenelim. İkinci takıcımızı da bulduk arkadaşlar. Burası hem de yeni açılmış. Gelin bakalım. Bence yeni açıldığı için güzel şeyler vardır. Kendime de belki güzel bir şeyler bulurum. Ay ne güzel süslemişler bak. Baksana yılbaşı ağacı, kardan adam, yılbaşına özel belki takılar gelmiştir. Geldik. Öykü ne aldın göster. Biz yüzük beğendik ama size göstermedik.
Yüzük.
Bakayım. Takar mısın bakalım? Flamingo mu aldın?
Evet.
İki tane yüzük aldık arkadaşlar. Öykü Hanım kendine şimdi şeyler seçiyor. Bu arada güzel tokalarmış şunlar Öykü.
Anne
Ne bu? Biz diğer taraftan anahtarlık aldık zaten. Buradan da anahtarlık istiyor arkadaşlar. Fuzuli masraf yani. Sen bugün okulda ne öğrenmiştin? İsrafın ne demek olduğunu öğrenmiş.
Ay.
Ama hiç de uygulamıyor yani, öğretmeni öğretmiş ama uygulamıyoruz. Ben birazcık Öyküyü bıraktım. Kendime bir şeyler bakacağım. Böyle bir G harfi bulursam alacağım. M de olur. Aa, Mehmet'in M'si de olur. Bunu alacağım. Benim hiç böyle kolyem olmadı çünkü. Ne kadarmış? Çelikmiş. 150 TL'ymiş. Değer mi? Bilemedim.
Anne.
Saat buldum. Çok güzel. Gelin. Çok güzel. Ama bakalım. Bir sürü modellerine bakalım. Öyle seçelim. Gel. Direkt onu mu beğendin? Emin misin? Haklı ama başka pembe yok. Nereden aldın bunu? Çok güzel bir saat aldı arkadaşlar. 150 TL'ymiş saat. Alacağız mecbur. Onu bırakırsak bırakmaz zaten yani. Gelin bana bakalım. Her dakika bak. Ben buradayım, orada geziyor. Bakar mısınız? Gidip kendine bir şeyler beğen. Gelin bana bir şeyler seçelim. Bu nasıl? Hangisini alayım? Siz olsanız hangisini alırdınız? Sade bir şeyler almak istiyorum. Böyle çok zarif bir kolye olsun. Ö harfi olabilir. G var. Alayım mı? Çok kararsız kaldım ya. Ne buldun gene? Bu ne? Ya tırnak, sen ya 3 yaşındasın, tırnak ne alaka? Bu kız beni çıldırtıyor. Tırnak ne alaka?
Ya.
Sen bebeksin, sen takamazsın ki, senin tırnağının boyunda bile değil bu. O saati alacağım sana, tamam, ama tırnağı bırakıyoruz Öykücüğüm.
Anne bunlardan aldım.
Onlar telefon kılıfı. Neydi Öykü'nün telefonu? 8 Plus mıydı? iPhone?
Anne bak.
Bakayım ama bu sana olmaz. Bu kaç için? 12 Pro için ya. 8 için bulamıyorum. Baksana bileklikler aşırı güzel.
Ben de alacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bana beğensene artık. Artık bana al. Kendine bakmayı bırak. Hep kendine bakıyorsun. Bana bir şeyler al biraz daha. Ben hiç onun yüzünden ben kendime şöyle rahat rahat bakamadım. Gelin yüzük bakalım. Aa, yüzük alacağım ben kendime. Yüzük alırım işte. Ne alayım? M harfi. Ne alaka?
Anne. Yaptım. Ama poşeti bu. Anne.
Ne beğendin? Sen tut. Niye ben tutuyorum?
Sen tut.
Ben o riski göze alamam. Ben elimde tutunca eline daha çok şey dolduruyor. O yüzden onun eli dolu olsun. Sen tut, hayır.
Tut.
Senin eşyaların tut. Biz bunları ödemeye gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü Öykü bana rahat rahat baktırmıyor. Kendine hep bir şeyler alıyor. Bana bir şey almıyor. O yüzden ona küstüm.
5 minutes later.
Git işte.
Ne dedi?
Hı.
Ne dedi?
Yumuşak olduğunu bilmiyorum.
Ne dedi? Ben bir şeye bakacaktım. Senin yüzünden bakamadım dedi. Gidiyor. Ya 180 TL buraya, 380 mi ödemiştik? 330 mu buraya verdik? Hala memnun değil. Bir sürü takı aldık ya. Bu ama bak sana bol oldu, gördün mü? Bak bu anneler için canım. Yoksa sana niye almayayım? Niye almayayım? Memnun oldun mu? Tamam mı? Mutlu musun? Al, hepsi senin. Bana bir tane bir şey almadı ya. Bir kolye aldık o ilk yerden. Bana bir tane bir şey almadı arkadaşlar. Bugün tüm takı alışverişini Öykü'ye yaptık. Mutlu mu sorun bakalım.
Mutlu musun? Sevdiğin şeyler aldın mı?
Evet.
Bunları eve gidip açınca mutlu olacak mısın?
Evet.
Neneye taç da aldık. Hadi o zaman artık gidelim. Öyküyle yemek yiyelim, oyun alanına gidelim. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Öykü artık lütfen 400 bin yapabilir miyiz? İzleyen herkes, şu an bu videoyu izleyen herkes abone ol tuşuna basıyor. Basmazsanız küserim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Öykü gitti. Öykü gitti. Koşun.